Herkese merhaba arkadaşlar. Onların gibi yollarına şu an bakalım hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle o çok istediğiniz, çok ısrar ettiğiniz GTA online olmasa da artık co-op diyelim videomuzda sizlerleyiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yanlış görmediniz. Başlıkta da doğru okudunuz. 99 model değil mi Kardo bunlar?
Kanka 99. Sıkıntı yok.
Benimki daha güzel. Niye vurduysam. <laughs> Bu bölümde arkadaşlar Şahinlerimizde
Aa, kanka.
manifoldlu Şahinlerimizi aldık.
Anlat ulan.
Güzel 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 takılacağız bugün. Pek videonun başına söylemeyelim ne yapacağımızı, değil mi?
Evet dostum, sürpriz olsun.
Aynen, sürpriz olsun bütün arkadaşlarımıza.
Bu arada Foro Games'ten de Forali var yanımda değil mi?
Aynen, Foreli Games'ten.
<laughs> Forali Games'te.
Foreli var. Foro Games tabii ki. Foreli Games değil, beni burada kandırmaya çalışıyor. Seni lanet olası pis zenci. <laughs> Evet, kendisinden de tabii videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmından boğarsınız. Evet abi, şimdi binelim gidelim. Yalnız benim araç çamur olmuş abi ya.
Aynen dostum.
Sen hayırdır benim aracın kapısını açmalar falan.
Ya yanlışlık oldu. Polis geldi. Bir dakika, polis geldi. Ben şunu şey yapmam lazım. Acilen Lester kankam aramam lazım. Değerli dostlar, bu bölümde bayağı bir akacağız, kopacağız. Güzel şeyler yapacağız ama şu an polis beni pert etmezse. Abi ben kendimi öldürmem lazım yoksa
Abi sen ne yapıyorsun ya?
abi sorma. Sorma, ben kendimi öldürmezsem sıkıntı. Hadi patla patla. Heh. Kanki arabamı polis çekmesin diye kendimi öldürmek mecburiyetinde kaldım.
Tabii benim arabamı çalarsan gelir tabii polis. Polis yakalar aga. Bu kadar basit.
<laughs>
Bu kadar basit. Artık yeter bu kadar. Hadi google'layalım artık.
Aynen. Değerli dostlar, bugün yağmur azizine uğradık. Maalesef kilodumuza kadar ıslandık.
Aynen arkadaşlar, kilodumuza daha yeni aldık Şahin.
<laughs>
Gerçi onun Şahin'i vardı. Bana ucuzdan şöyle aldık ama işte gördüğünüz gibi peltek bir Şahin. Tekerler dışarıda.
Aynen.
Aldığımızda adam bu şekil yapmış aracı. İyi bakalım abi, gidelim. Sen biliyorsun.
Evet. Kapı da açık gidiyor.
Abi ha, kapandı. <laughs>
Evet değerli dostlar, bu bölümde normal Şahin dışında bu kamberli Şahin demiş olduğumuz lastikleri böyle ayrık duran Şahin'le takılacağız. Tabii fabrika çıkışı gibi böyle arabayı orijinal aldık ama birkaç bir şeyler eklemek istedik. İlk başta ilk durağımız modifikasyoncu. Menderes'le birlikte modifiyeciye doğru yardırıyoruz değerli dostlar. Bakın Menderes hemen başladı bile şova.
Aynen. Sen şimdi dayı sen Los Santos'u iyi bilirsin.
<laughs>
<laughs> Sen önden git. Los Santos'u iyi bilirsin sen.
Tamam kanka.
Bak korna eşliğinde gönderiyorum seni, hadi.
<laughs> Abi arkadan vuran suçlu diyorlar, biliyor musun? Ben mi suçluyum şimdi?
Abi sen yandan vurdun. Sen biraz daha seyrek sıçıyorsun herhalde. <laughs>
Evet. Değerli dostlar, az ileride hemen modifiyecimiz olacak. Modifiyeciye gidelim abi. Arabaları biraz canlandıralım. Ondan sonra da güzel bir makas şov planlıyoruz.
Aynen aynen. Aynen makas atacağız.
Bakalım. Aynen.
Onun zaten... Abi niye üzerime sürüyorsun arabayı sen? Vay. Aslında çıkıp abi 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 yapacağım şey belli benim.
Hangi terbiyesiz o? Ah dostum.
Çık arabadan.
Halatı getir kanka.
La ölmüş zaten herif la.
Kanka halatı getir.
Ruhuna ruhuna el Fatiha. Abi adam üzerime sürdü. Hani bildiğin sanki Şahincilere karşı bir şeyleri var bunların.
Garezi var gibi.
Değil mi? Zaten şöyle bir şov yapayım dedim.
Evet.
Ya bu arada şey Foro Reis de bana onay verir. Araba çok göt atıyor ya.
Kesinlikle dostum, katılıyorum.
Yani
Aracın handlingiyle oynanmış, yani kullanım ayarları oynanılmış. Fazla savuruyor abi. Yan vermesi için böyle bir abartı yapılmış maalesef.
aynen aynen. Bu arada sen ne yapıyorsun?
Vurmayaydın iyiydi. Ben demin kaza yaptım dostum da. Hiç sorma ya.
Benim baksana sol taraf gömçürdü benim sol taraf. Neyse kaportacıdan 10 liraya kaportayı yaptır.
<laughs> Aynen dostum. Biliyorsunuz değerli dostlar, Şahin'in parçasını bakkalda bile bulmak mümkün.
<laughs>
<laughs> Parça sıkıntımız yok abi.
Aynen abi.
Kesinlikle %100 yerli hesabı.
Abi sokaktan bulun plastiği bile monte edebiliyorsun o derece.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Değerli dostlar, biz bir otomobillerimizi gelin bir renklendirelim. Bakalım Menderes'in aracı ve benim aracım nasıl olacak? Abi iyi yağmur yağıyor ya.
Abi dehşet yağmur yağıyor. Bakalım sen ne renk yapacaksın merak ettim bak şimdi.
Kanki çıkınca sürpriz olsun sana. <laughs>
Benim rengim şey olacak. Sen söyle. Benim eniştemin bir aracı vardı tamam mı?
Evet.
Yıllarca hani hep sık sık işte sağa sola işte öyle giderdik ederdik. Onun aracının bir rengi vardı. O rengi istiyorum abi kesinlikle. Şu an arıyorum.
Hadi bakalım.
Nerede?
Eniştenin rengini merakla bekliyoruz dostum.
Aynen.
Değerli dostlar, bu arada video altına yazabilirsiniz.
Şimdi
Menderes'in aracını daha iyi bulduysanız Menderes abinin aracı, yani Oyunsal TV'nin aracı. Benimkini daha fazla beğendiyseniz de Foro Games aracı da yazabilirsiniz. Şöyle ufak çaplı bir tatlı rekabet oluşturalım bari biraz.
<laughs> aynen. Aynen.
Video altına yorumlarınızı bekliyoruz.
Abi tatlı rekabete her zaman varım ya. Bu arada ben boyadım.
Aa,
Ben hazırım.
tamam, ben de hazırım dostum. O zaman çıkıyorum garajdan. Bakalım Menderes'te ilk ne hissedeceğim. Bakıyorum abi, Menderes hemen arkamdaymış. Vay. Kardo yakıyor.
Reis. Abi mor diyorsun, yakıyorsun.
Mor ve sarı karışım bir şey yaptım.
Adamsın.
Vay, seninki full orijinal Doğan'a benzemiş kanki.
Abi zaten heh,
Aslında sekonderi, yani o ikinci rengi seçtiğinde şey oluyordu. Jantlar ve öndeki yazıyı da boyayabiliyordum, biliyor musun?
valla öndeki yazıyı Oo.
Anladın değil mi?
Buna şimdi bir dakika bu öndeki aracı bir şeyler yapmamız gerekmiyor mu? Aramızdan böyle makas atmalar falan.
Kanki o zaman Şöyle yapalım. Sen önden mi gidersin, arkadan mı gidersin?
Valla sen Los Santos sen biliyorsun. Ben buranın yabancısıyım yani.
Tamam kanki, o zaman Los Santos'un dostum en iyi makaslık otobanla çıkaracağım. Hadi yardıralım. Arkadaşlar makas şovumuz an itibariyle başlamıştır.
Hadi yardır baba.
Makası gömeceğiz baba.
Aynen ve ileriki videolarda da güzel bir modifiye eşliğinde güzelce bir yarışacağız. Değişik değişik araçlar olabilir. Şahin vs Şahin olabilir. Hiç belli olmaz.
Abi çok pis geçeceğim. Çok pis geçeceğim. Var ya, oyun salı tozumu yutturacağım dostum.
Aa, bu videoda değil ama çünkü önden önden gittin.
Ama
Geçeceksin sen. Abi bu ne? Abi
abi yerler ıslak biliyor musun? Zemin ıslak, aman diyeyim dikkat.
ben dağdan geliyorum abi. Abi of. Abi ben
Bu arada değerli dostlar, otobanımız nerede kaldı? Ulan bir saniye. Abi şu çıkacağımız şehir manzarası vardı, o yüzden ben güzergahı karıştırmışım. <laughs> Neyse sıkıntı yok. İleriden sağdan bir harita çizeceğiz artık. Kim gömdü ya?
<laughs>
Ya yakışıyor mu? Kanki mahvettin.
vallahi benim suçum yok, yapımcıların suçu.
Dostum bana 100 papel borcun var, tamam mı? Tamponumun parası ver.
Lanet olasın dostum. Sen gidip bana elemanın birinden leş bir Şahin ayarlarsan olacağı budur dostum.
Kanka her zaman trafik kuralları bellidir. Arkadan vuran suçlu.
Lanet olası, nereden aldın ehliyeti? Orada durulur mu araçla? <laughs> Lanet olsun adamım. Lanet olsun sana.
Dostum haritaya bakmak için mecbur. <laughs>
Haritaya bakarken yolun ortasında mı durulur? Lanet olası herif.
Kanki kenardaydım. Tamam, video
Kim kimi geçti? He? Şş. Alo. Alo.
efekti verdim. Aa!
Bak şimdi sana şeklimi de koyayım bak.
Sen yanlış dönüyorsun. Şekli güzel koydun da kanki yanlış girdin.
Ama şekil koydum sonuçta.
Şimdi sen düş bakın. Düş peşindeysen düş peşime birader. <laughs>
Hodri meydan. Anne!
Efendim yavrum.
Hayır!
Suya mı uçtun? Ne oldu yavrum?
Evet, suya uçma keyfi.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben de yanlış diyormuşum. Mendo.
Beni <laughs> alsana.
Abi biz nerelere geldik ya? Biz var ya.
Abi ben bilmiyorum sen neler yaptın ya. Neyse bu aracı şimdi nasıl alacağız tekrar? Nasıl yapacağız?
Abi benim amacım şu yola düşmek ya, şu yol.
Aracı nasıl söyletiyoruz kanka? Benim araç gitti gitti gitti.
Gitti mi?
<laughs> Suya uçtum.
Suya girdin mi?
Ne olduğunu şaşırdım abi.
Kanka işim bitti işte. Bu bölüm işim bitti. Yanıma oturacağım.
Nasıl alacağız onu abi? Nasıl yapacağız?
Ha, sana şey falan yok. Tarif falan yok. Sen arabasız kaldın.
Ya lütfen ya.
Kasaptan mı aldın ehliyeti? <laughs> Dur yanına geliyorum.
Valla en son kasapla göz göze geldik sana.
Atla dostum, telefondan ben sana tarif edeyim. Bu arada değerli dostlar, binsene. Lan sen benim arabamı binmekle şekil mi yapıyorsun?
<laughs>
Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Bak bak
Arkadaşlar biz adamı işte böyle kovalarız biz adamı birader.
bak yemin ediyorum buradan bir serok yapıp sana bir el bombası atarım bak.
<laughs> Kanka hiç yakışıyor mu sana? Hiç yakışıyor mu? Senin gibi güzel bir TV'nin güzide elemanı.
Ay. <laughs> Ama o kovalama olayı efsane ya. Şimdi abi beni kovalayacağına telefondan tarif abi.
Aa pardon, isteyerek oldu. Pardon kanka, pardon.
<laughs> İsteyerek oldu diyor.
Ya kanka pardon. Biz adamın üzerinde pat çekeriz birader.
Abi yavaş, oha. Oha. Ya abi <laughs> yapma abi yapma ya.
<laughs> Abi bunu hak etti çünkü bunu var ya, deminki hareketin bir şahincinin kaputuna tekme atılmaz dostum. Bunu kesin.
Bak el bombası atmamak için kendimi zor tutuyorum, yapma.
<laughs> Oho, ayağa kaydı. Kanka atma sakın. Kanka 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 kanka. Hop. Yanlaya yanlaya <laughs> vallahi iyi zıpladın ha. O son hamlen çok güzeldi.
Şu an bak malzemesin ha.
Abi benim neden böyle yapıyorsun? Of. Lan zıpladın mı? Aha yuvarlan.
Zıpladım da sen bana şu telefonu söylesen de biz pati yapsak şey yapsak.
Kanka şöyle yapıyoruz, hemen tarif edeyim. Gel kardeşim. Dur sakin sakin bak, tamam bitti.
Tamam. Şahinciler arasında kavgalar böyle oluyor arkadaşlar.
Şahinciler birbirine girdi. Dostum şimdi hemen ben de yapayım.
Aynen.
Bu arada arkadaşlarım da görsün ekrandan. Arkadaşlar aracınız suya düşerse olur ya, Oyunsal TV gibi amatör bir hareket yapıp da suya düşürürseniz arabayı falan.
Elinize aynen.
Telefonumuzdan değerli kardeşlerim ilk başta evet kontaka giriyoruz.
Elinize uzi alıp sıkmıyorsunuz sağa sola.
Kontağa giriyoruz. Kontaktan arkadaşlar bakın aşağılarda inerken Morse Mutual Insurance diye Türkçe yazılışıyla, yani Morse Mutual Insurance diye <laughs> neyse arıyorsunuz arkadaşlar.
Morse Mutual Insurance. How can we help you?
O zaman hasarlı arabanızı size soruyor tamir ettirmesi için.
I can do that.
Aynen parası düşüyor zaten direkt. Sonra da Contacts'tan mekaniği arıyorsunuz.
Abi şu arabamı mahvettin sen. Abi arabam hasarlı.
Ben şuradan.
Tamam gel de yola çıkarım sen. Araba buraya gelmez lan. Gel yanıma bin.
Aa, buraya gelmez değil mi?
Ama bin dedik tekme attı. Ah sen var ya sen.
Buraya gelmez değil mi?
Bin dostum. Kitledi.
Arkaya bineceğim ben. Ben senin
Lan şoförüm. Bak hele ben sanki şoförüm, adam da yanıma.
<laughs> Tamam tamam iniyorum dur.
Edepsiz. <laughs> Tamam kanka. Tamam.
Bak sen pati çekerken indim bak o da bir başarı. Gel bakayım şimdi. Gezdir bizi abi. Şahin'le gezdir bizi.
Yalnız kanki bu yemiyor biliyor musun böyle yerlerde? Hop. Hadi. Hadi. Bir dakika kanki ben sızlanmam.
Pati çek.
Biraz ittir, vurdurmamız gerekecek.
Dur abi dur dur. Arkada ittireyim ben dur. İttiriyorum şu an.
Git kanka. <laughs> Düştü.
Hayır. İzliyorum.
Atla kanka, atla Pampi. Atla bak ben seni nasıl çıkaracağım izle. Ben de bu ara o kadar güldüm ya suya düşüyormuşum arabayı. Ne gülerim sonra kendime.
<laughs> Ama var ya ben ağlarım burada biliyor musun?
Abi bu araba gitgide sanki aşağı doğru iniyor, farkında mısın?
Abi bence in iyice aşağı tamam mı?
Evet değerli dostum.
Şuradan dümdüz yardır çık.
Abi cidden yardıracağız. Başka şansımız yok kesinlikle.
Oha bir şey patladı lan.
Lastik mi patladı? Ne oldu abi? Anlamadım ki.
Fış yaptı bir şey.
Vallahi ben de duydum o sesi aynen.
Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu sazlığa doğru. Ya kanki buraları sen...
Ya abi sen neler yapıyorsun? Yardır.
Bak abi bak şimdi izle bak abi. Dalgası bak. Şimdi ben turbo açmadım daha. Benzine çekmedim. Sen daha dur benzine çekeyim de öyle gör bir de.
Ha, şu an LPG diyorsun ha.
De. Tabi tabi LPG'de. Bak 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 yan yan köpeğe bak. Evet olsun abi bak buraya çıkarmak da bir başarı değil mi?
Yani buradan artık sağa dön. Yavaşça, sakin sakin.
Abi araba. Bu modu yapanın.
Nazik ol. W'ya abanma. Lütfen. Abi bak aşağı doğru gitme, gözünü seveyim.
Dur abi bir saniye. Bir saniye. Hop.
Adam. Dümdüz. Şimdi dümdüz abi. Adam.
Abi
Adam. Adam.
şahin çizgi yok mu? Hop. Şimdi abi telefondan çağır bakalım mekanikten.
Yemin ediyorum bizim.
Abi bizim lastik patlamış hele ondan şeymiş. Demek ki o patlamada var ya. Ön sol lastiğim patlamış.
Ay bu işler böyle. Kontakt.
Evet değerli dostlar cidden pert olduk abi. Biz amacımıza ulaşamayacağız herhalde ya.
Yo, ulaşacağız tabii.
<laughs>
Niye ulaşmayalım ya?
Şöyle yapalım o zaman, en yakın tamirci.
Şimdi
Gece oldu. Böyle.
Premier Bring it by diyor.
Abi ben lastik patladı, ben ağır ağır gidiyorum tamam mı? Araban gelince binersin arabanı.
Ne kadar da tatlı bir araç. Aman tanrım.
Abi pert oldu ya. Lastiği patlattık. Arkadaşlar sağ iki lastiğim birden patlamış üstelik ya.
Evet, benim arabam geldi.
Niye abi? Niye? Çünkü ben Forali kerizlik yaptım. Bu dostuma yardım ettim.
<laughs>
Ve değerli dostlar görmüş olduğunuz gibi.
Gel seni alayım, gel gel. Gel kıyamam gel.
Abi iki teker 2 saat.
Yeşil şahinimle, metalik yeşil şahinimle geliyorum gel.
Seninki bir kere doğan rengi tamam mı? Bizim şahincilerin ruhunu bozuyorsun. <laughs>
Bana ne? Benim şeyimde vardı. Bu
Kanka ama eniştenin arabasıymış. Eniştene buradan saygılarımızı, sevgilerimizi uçuruyoruz.
aynen eniştem rahatsız bu aralar hastanede.
Enişteye saygılar.
Ona da geçmiş olsun diyelim ya.
O geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum kanka.
Abi sen nereye uçtun?
Abi benim araba var ya.
Yalnız ben uçuyordum uçurumdan az kalsın senin yüzünden. Senin yüzünden bak arkadaşlar görüyorsunuz, hiç benlik bir suç yok. Hep o.
Abi şöyle bir şey yapacağız. Ben bu arabayı patlatacağım.
Patlat, ben yukarıdayım.
Ama neyle patlatacağım? Hiç mermi yok.
Dur ben patlatayım. Stick bomb var.
Kanka bir güzellik yap da dur ben uzaktayım. Dur ben kalkayım. Abi arabayı patlat. Ondan sonra da ben sana güzergahı çizeceğim. Abi lastik yere patlakmış diyorum. Niye böyle şey oluyor? Buradan çıkabilir miyiz? Hadi koçum. Şşt, ne güzel sallıyorsun lan.
<laughs> Al bak.
Ne yapıyorsun sen? Kanki özür diliyorum. Kanki özür diliyorum.
Evet, Şahin Doğan tanıtmaya geldik ama burada gördüğünüz gibi Bobby de arabamı aldı.
Arkadaşlar savaş çıktı. <laughs> Arkadaşlar duydunuz mu?
Süper. Tebrikler.
Oyunsal TV'nin videosunda aslında arabasını çalmışlar. <laughs>
Gelsene buraya.
Evet değerli dostlar. Benim arabayı patlattın mı kanki sen bu arada? Patlamamış hala.
Sen var ya.
Abi diyorum ya, baksana lastikler patlak derken ne kadar güzelmiş. Kardeşim yaptığım çok kötü bir davranıştı. Bu yüzden senden özür diliyorum.
Sen araban.
Lütfen kendine iyi bak. <laughs> Lan abi ya dipçikle vuruyorum. Tamam abi özür diliyorum. <laughs>
Pekala. O zaman artık dostluk bittiyse,
Kanka
dostluk bittiğine göre düşmanlık başlasın abi.
neredesin, ben seni alayım gel. Ben seni alayım kankam dur. İnan arabanı çizmedim bile abi. O kadar hassas kullandım ki bak arabanı çizmedim bile. Al kanka. Hop. Hiçbir şey yok baba. 100 liralık masraf hiçbir şey. Lütfen sıkmaz mısın? <laughs> Lütfen ama. Tülay ne olursun.
Hı. Şimdi
Ellerine sağlık.
arabamı geri alıyorum arkadaşlar.
Hadi durma kutla bu zafer senin.
Arabamı geri alıyorum. Böylelerine papuç bırakmam ben.
Evet değerli dostlar maalesef Şahinler pert, içimde oldu dert. Ya kanka gel beni al. Gel beni lan, al beni lan.
Seni almıyorum. Seni almıyorum.
<laughs>
Seni alamıyorum. Alamam. Mümkün değil. Arabanın içine ettin, içine ettin, içine.
Kanka arabamı da patlatmamışsın. Arabamı da patlatmamışsın.
Şahin'in içine ettin, içine. Zaten polis de kovalıyor.
Evet değerli dostlar görmüş olduğunuz gibi sırf şeyin yüzünden abi buradan çıkamadık. Bu nasıl bir yerdir? Yani Los Santos avucumun içi gibi biliyorum abi de bura bir lanetli bölge gibi çıkılmıyor ya. Bir o adam uçtu bir ben uçtum falan.
Adam olduk. Bak gördünüz değil mi? Kardeşlik adam olduk. Hadi bakalım. Hayırlı işler.
Kardeşim. Kardeşim.
Hayırlı işler. Gel. Gel buradayım gel.
Patlatıyorum abi ben arabayı, ne yapayım?
Abi bomba atayım diyorum, sen izin vermiyorsun.
Bir bazuka patlat abi.
Abi izin vermiyorsun ki. Beni öldürüyorsun.
Pardon özür dilerim, ben seni öldürmüştüm doğru. Abi sana zahmet onu patlat. Direkt de modifiyeciye söyledim. Kanka duydun mu arabanı çalmışlar. Aa senin jant da patlamış, hayırlı işler.
Nasıl patlatıyorduk kanka ben bilmiyorum.
G'ye bas. Oha! Lan
<laughs> Yes.
seni pislik.
Yes.
Şimdi polis senin yerine beni affet.
Yes.
<laughs>
Yes. Polisi de patlatacağım.
Değerli dostlar, Menderes beni çok kızdırdı. Menderes dostum özür dilerim ama bunu sana yapmayacaktım ama sen kaşındın birader.
Sen mi ateş ediyorsun şu an bana?
Ha? Yo yo ben asla sıkmıyorum. Abi canım çok sıktı. Çok büyük ayıp ettin bana.
Abi. Abi polislere karşı şu an ayaklanma.
Abi bilmiyorum. Biraz sıkıntı yani şu an. Başın dertte diyebilirim yani sana.
Peki sniper'la seni o zaman öldürmem gerekecek.
Abi sniper kullanacağım mı? Bak ben sniper boyunda hiç sevmiyorum. Kullanacağım mı cidden? Kullan Kardo. Ama başına geleceklerden ben sorumlu değilim, tamam mı kanka?
Gel, neredesin? Gel. Nereye gitti sen? Kaçıyor. Kaçıyor, görüyorsunuz arkadaşlar.
Başına geleceklerden ben sorumlu değilim.
Oha. Nereye uçtun sen öyle?
Kanka işte burada bir şey vardı. Uçulacak yer diyormuş.
Ben ölüyorum.
Hemen geliyorum kanka. 2 dakika şurada tuvaletimi yapacağım da şuraya bir yere dere kenarına bir yere işime.
Allah Allah.
Aynen hemen geliyorum hemen.
Helikopter falan siz hayırdır?
Hemen geliyorum dostum. Ama sen beni demek sen bana savaş ilan edersin ha.
Savaşın kralını
Hemen de ölmüş. <laughs> Ne yaptın lan, intihar mı ettin?
Allahu Akbar. Evet arkadaşlar, Şahin artık bu kadardı diyelim.
Abi de video Şahin'in çok daha dışında bir şey oldu arkadaşlar. Ne bileyim böyle <laughs> Şahin hariç her etkinlik var yani burada.
<laughs> Aynen.
Bir de Mendo bana atar yaptı ya abi. Çok kızdım Mendo'ya şu an.
<laughs>
Maalesef Mendo. Maalesef biraz canlı yakacağım abi.
Canımı artık bir dahaki videoda yakmak zorunda kalacaksın.
Video sonlandıralım mı?
Aynen, bu artık bir final olmak zorunda.
Bir iki canlan sana bir sürprizim vardı. Bir sürprizimi gör de istersen Kardo.
Tamam. Hayır.
Gel bakalım buraya pislik, gel gel.
Hayır.
Zıplamayan ip nedir? İp nedir? İp nedir?
Hayır. Mümkün değil, imkansız.
Kanka ben seni neden göremedim ya?
Şaka yapıyorsun ya. Abi haksızlık ya.
<laughs> Gel kanka gel, bir şey yapmayacağım. Gel, acımayacak gel.
Arkadaşlar haksızlık. Adam tankla tanka taş mı atayım yani?
Abi ben videomu sonlandırmayacağım.
Bunu mu istiyorlar?
<laughs> Sniper diyordun değil mi? Beklerim.
Tanka taş mı atayım? Taş mı atayım? Ne atayım?
F-16 ile gel.
F-16 geleceğim ben sana, F-16.
<laughs>
Geleceğim ben sana.
Evet değerli dostlar. Daha önce Oyunsal TV gördünüz değil mi? Peki hiç zıplayan bir Oyunsal TV gördünüz mü? Bakın mesela şu şekilde. Bakın veya şu şekilde. Huhu. Kanka çok güzel zıpladın ya. <laughs> Demek benim Şahin'imi kurşuna dizersin ha. Demek bana savaş ilan edersin sürtük. <laughs> Kanki neredesin ya?
Abi tamam, burada bölümü sonlandırıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler.
Evet değerli dostlar.
<laughs> Aynen.
Oyunsal TV kanalına <laughs> abone olmayı unutmayın ama bir kere daha öldürmezsem içim soğumaz.
Daha fazla. Aynen.
<laughs>
Abi bir saniye, bir saniye bana da hak verir misin? Bir saniye bana, benim de bir hakkım olmalı bence.
Şöyle bir hakkım mı kanka?
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.